Evet, çok bu şey et de çiğ.
Evet.
Pilav da çiğ.
Pilav da tıkır tıkır yani.
Maalesef.
Arkadaşım zaten
Gerçekten. Yani şeyde bir tat var, kıymada bir tat var. İnsan ağzında büyüyor derler ya.
çiğ tadı geliyor.
Çiğ olduğu için olabilir mi?
Öyle bir şey yani. İnan bir lokmacı bile yutamadım Şengül yani.
Ne oldu? Aksilik mi oldu? Yoksa pişti mi zannetti?
Fırında mı bir sıkıntı var? Heyecandan.
Pişti zannetti. Çünkü ayarını, yağını, her şeyini koydu.
Bir yerde bir sıkıntı olmuş.
Yani söyledik de.
Baharat koymuş mu? Baharat da koydu mu?
Ne bunun içine mi?
Evet.
Tabii baharatlarının her şeyini koydu.
Arkadaşım Şengül Hanım.
Öyle kıyma kokuyor ki çiğ olduğu için.
Ama her şeyini koydu. Hayır.
Şengül Hanım bakın bu bizim yöresel yemeklerimizdir.
Efendim. Tamam biz de aynısını yapıyoruz.
Ha.
Ben de Sivas Divriğiliyim.
Ama aynısını böyle yapıyorsan
Sağ ol.
Yani biz de et yemeği çok yaparız.
olmamış.
Ben de Sivas Divriğiliyim.
Ben yoğurtlu brokoli.
Fırında ne kadar kaldı yemeğin tatlım?
Fırında bir yarım saat kadar kaldı.
Ceyda alır mısın?
Yetmez.
Teşekkür ederim. Ceyda
Asla.
Ama içinde
Hanım alır mısın?
Hayır
bekledi.
Tamam,
asla.
Yani yeni çıktı.
Tepsi kebabına yarım saat yetmez.
tamam alayım. Alayım.
Bakın şimdi yarım saat bu pişseydi üstü kızarır ve kururdu.
Evet.
Ama bunlar şey oldu, kızardı.
Ama salça neden çiğ kalmış acaba?
Sen domatesin kızardığından mı kanaata
Şengül bir
Salçanın da o
vardın?
parça, özür dilerim Şengül Hanım bir parça alır mısın?
zaman tadında mı bir sıkıntı var bilemedim ki.
Sen dedin ya benim damak tadım çok güzel.
Tamam ben baktım baktım.
Hayır, çözmeye çalışıyoruz. Ette mi mesela alınırken yanlış bir et mi alınmış?
Olabilir ya.
O da olabilir.
Hayır, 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 hayır.
Hayır ya da iki kere çekilmesi lazımdı.
Ne yaptılar biliyor musun Zuhal Hanım?
Tek mi çektiler?
Üstündekileri kırmızı kırmızı görünce tamam pişti dedi, aldı yemeği.
Yok, bunu iki kere çekersen,
Heyecan yapmış.
Ama tatmanız lazımdı.
Bunlar hemen pişer. Bunlar hemen pişer.
Pişmemiş, pişmemiş.
şimdi bu et iki kere çekilirse eğer bu tam elle böyle yapışır. Bunu iri çekeceksin ki tane tane olsun. Yapışmasın, böyle hamur gibi basık olmasın diye.
Bunun yanına zaten bu olmaz.
Bir de içine bir tane domates rendeleseydiniz bu böyle kalıp gibi olmazdı. Biraz daha tane tane olurdu, daha gevrek olurdu.
Gerçekten yani bahane buluyorlar. Gerçekten. Ve şu an yalan söylediklerini anladım.
Şimdi ben Şengül Hanım'ın neden sessiz kaldığını çok iyi anlıyorum 5. güne kadar.
Öyle mi?
Evet.
Nedenmiş?
Çünkü menüsüne güvenmedi.
Yok hiç alakası yok.
Gelinin menüsüne güvenmedi.
Şimdi çok konuşuyor mu?
Çok basit, çok basit olduğu için, çok basit olduğu için hep sustun.
Şimdi konuşuyor muyum? Ben aynı öyleyim. Pazartesiden beri.
Zaten beğenmeyecekler, zaten yapamayacak, olmayacak.
Hayır, hayır hiç alakası yok.
Çünkü sen gelinin pilavını illaki yemişindir.
Teyzeciğim, ablacığım, yani burası basitlik,
Konuşsun Ceyda.
Basitlik evet. Hani uğraş bak.
zorluk
Yok bir şey
Şşt.
yarışması değil, lezzet
Hayır
Doğru söylüyorsun, haklısın,
yarışması.
Ceyda Hanım.
Yani basitlik zorluk yarışması değil.
evet.
Her menü emek ister başka bir şey.
Evet.
Evet, evet,
lezzet arıyorum.
Zor menü
Lezzet.
tamam.
başka bir şey. Kolay
Tabii ki.
Ama
menü başka bir şey.
Lezzet arıyorsunuz, bulamadınız mı bugün?
lezzet arıyorsunuz, bulamadınız, basit de diyorsunuz yani.
Zuhal Hanım bulamadım.
Basit.
Ben basit
Peki salatalardan da
Ben bunlara emek verdim.
çok kullandım.
yiyin, salatalar.
Ben basit kelimesi hiç kullanmadım.
Çok kolay.
Brokoli
Kolay.
Evet, ben o basit
şu.
Çok kolay.
Ben basit
kelimesinde ben de şeyim, hoşlan.
Tamam kolay olabilir ama yani
kelimesine karşıyım.
Kolay olur, lezzetli olur.
Kolay.
bunların hepsinde bir emek var.
Tamam kolay diyelim o zaman. Kolay diyelim.
Biz bir
Ha, kolaydı.
Çok kolay.
dalyan köfte yedik mesela, inanılmaz bir lezzetti. Yani hakikaten hala unutamayız. Çok güzeldi.
Arkadaşlar salataya bakın.
Salatalardan da yiyin.
Ben baktım.
Yani ben de basitlik zorluktan ziyade lezzete bakmak Fakat gerçekten ana yemeğin pişmemiş tatlım.
Kolay diyelim.
Çok üzgünüm. İnan çok üzüldüm ve soruyorum annene hani ette mi bir sıkıntı oldu, fırında mı bir sıkıntı oldu, tattınız mı?
Tuz yok.
Yani neden böyle oldu ben de anlamıyorum.
Tattım ben.
Çok güzel görünüyor aslında ama maalesef etin de pilavın da pişmemiş.
Yani tattım.
Neden böyle oldu ben de bilmiyorum.
Salatana tuz attın mı?
Attım.
Attım.
Hayır, bir de brokoli salatası deniyor ama
Brokolinin yeşil sarılarını alması gerekiyordu.
Közlenmiş biber de var galiba ha? Ne bu?
Havuç var, soğan var,
Evet.
Biber mi koydu?
mısır var.
Ha,
Hepsini
Közlenmiş.
közlenmiş kırmızı biber.
baharatlı mı haşladın bunu? Közledin mi canım? Nasıl yaptın?
Közlenmiş. Hı hı.
Biraz şeyi az, sosu az bunun.
Hiç yok. Tuz yok, sos yok,
hiç yok.
Tuz
hiç yok.
Var var, hepsi de var.
ne? Sos ekşilik yok ya.
Belki şeyde görürsün.
Alır mısın salatadan Şengül Hanım?
Ben aldım canım, aldım.
Tuz varsa bana söyleyin tuz var diye.
Yani kız koydu. Soslarını falan hazırladı.
Zuhal Hanım tuz kattınız mı?
Tamam canım, alabilirsin
Tattım evet.
Evet, al
benimkini.
Sıfır tuz değil mi?
canım bunları.
Tuz yok evet.
Yok, hiç yok.
Tuzu da yok, sosu da yok.
Unutmuş. Bir de bir brokolilerin bu sarıları alınır.
Ekin isterseniz bir de tuzlu yiyin isterseniz. Bir de öyle algılamaya çalışın.
Ben atıp tatlandırdıktan sonra önemi kalmaz ki.
Ama limonu da yok
Onu bize sun.
Limon da yok.
zaten yani.